Merhaba, ben Melodi. Kitap okumayı çok seviyorum çünkü her kitap benim önümde yeni ufuklar açıyor. Yani dünyamı genişletiyor falan yani. Mesela size şimdi yeni okuduğum iki kitaptan söz etmek istiyorum. Aslında bunlar şey yani birbirinin devamı gibi olan kitaplar. Birincisi, birinci kitap ya okuduğum Schrödinger'in Kedisi diye bir kitap. Bunun yani çok güzel bir hikayesi var. Aslında bir kediyle ilgili. Schrödinger işte kedinin sahibi bir bilim adamı ve tabii dalgın bir adam yani işte yani bilim adamı olduğu için çok çalışıyor ve kafası hep dalgın. Aslında çok seviyor kedisini ve bir gün ya oralar çok karışık. E, bir şey oluyor ve kediyi asansörde yalnız bırakıyor ve kedi zehirleniyor asansörde. Kitabın sonunda ya şey yok aslında tabii ya kedi zehirleniyor. Zehir bir şişesi var bir tane. Ondan sonra kedi zehirleniyor. Asansör ya bir şey oluyor işte. Ve ondan sonrası tam şey değil. Yani kedinin ölüp ölmediği bir şekilde belli değil yani birinci kitabın sonunda. O da herhalde ikinci kitaba bağlamak için hani öyle yapıyorlar ya mesela işte yani devam filmlerinin falan çekilmesi için işte ne bileyim Matrix'in birincisinde işte Neo'ya ne olacağını bilmiyoruz falan. Hani onun gibi bir şey yani. İkinci kitap ama ya ikinci kitap zaten adından da belli olacağı gibi Schrödinger'in yavru kedileri. Yani oradan anlıyoruz zaten. Kedi yaşamış, işte aşık olmuş, evlenmiş, çocukları olmuş falan. Çok güzel çocuklar. Minik minik kediler falan böyle. Hem annelerine benziyorlar hem babalarına benziyorlar yani. Ondan sonra Schrödinger'in yavru kedilerinde konu biraz daha karışık. Yani şeyle ilgili. Yani iki şeyi aynı anda bilemiyoruz. Yani mesela kedinin nerede olduğunu biliyorsak oraya nasıl gittiğini bilemiyoruz ya da oraya nasıl gittiğini biliyorsak nerede olduğunu bilemiyoruz falan. Yani böyle birazcık şey fantastik gibi yani böyle öykü. Ama gerçekten çok güzel. Ve şey aslında orada yani yazar şey yapıyor yani kediyi bir benzetme olarak kullanıyor. Yani esas bahsetmeye çalıştığı biziz. Yani bizim içimiz. O da şey gibi yani mesela hayattan ne beklediğimizi bilirsek ona ne zaman ulaşacağımızı bilemeyiz. Ama ne zaman ulaşacağımızı bilirsek de ne beklediğimizi bilemeyiz. Ya bu biraz onun gibi bir şey. Ya aslında ben şeye çok inanıyorum zaten. Yani her şey bizim içimizde oluyor, bitiyor ve her şey sevgiyle ilgili. Yani Aslında hayattan çok fazla şey beklememeliyiz ama herkese sevgi vermeliyiz ki o sevgi bize dönsün. Yani ben buna çok gerçekten çok inanıyorum yani ve hep de gerçekten oluyor. Şimdi işte o yüzden kuantumla ilgili kitaplar okuyorum. Çünkü kuantum da bununla ilgili bir şey yani. Bütün o evrendeki yani işte kozmos falan diyorlar. Ondan sonra o enerjinin yani biz pozitif enerji verirsek evrene o da bize pozitif enerji veriyor. İşte Schrödinger'in kedileri de bununla ilgili. Güzel kitap ya, okumayı seviyorum.